Senden çocuğum olsun istiyorum.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimine savcıyla ben uğraşacağım ya. Alo.
Kimdir bu yarrak? Kimdir bu yarrak?
Küsmem ya. Lütfen lütfen son bardak olsun lütfen.
Efendim aşkım. Ben nereli miydim? Trabzon. Ya ben sana Trabzon olduğumu ne, nasıl kanıtlayayım? İyi al foto atıyorum al.
Çocuklar. Size bir sürprizim var. Burger yer misiniz? Evet. Evet. Bir kere de hayır deyin. Alın. İkiniz bölüşün bak. İkiniz bölüşün, kafanızı kırarım. İkiniz bölüşün ha.
Lan, lan İlker kalk amına koyayım bilgisayardan.
Ne İlker lan amına kodumun oğlu nasıl?
Ya kalk bilgisayardan oğlum.
Sana ne lan?
Ya şaka, şaka kızma valla şaka ya.
Sikerim bak ha.
Video, video şaka.
Seks hangt in de lucht. Je wilt ze mee, mee, mee.
Kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya. Murat. Ya bir yerlerim şişerse?
Dedim canım. Sen sevenleri ayırmışken
Uyanırsın. Niye uyandım amına? Yüzünü yıkarsın.
Amına koyayım.
Yemeğe gidersin.
Amına koyayım.
Film izlersin.
Böyle filmin amına.
Yemek yersin.
Bu nasıl yemek amına?
Tatile gidersin.
Tatilin amına koyayım.
Uyursun.
Böyle hayatın amına koyayım.
Yasak, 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 yasak.
Dostum amcalar geldiğinde ışıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
You a coconut? Because I want to smash you on the table until white stuff comes out.
Bana şişko dediğiniz için ben zayıflamak için yemek yemedim.
Ne yapayım?
It's a hard knock.
Bilocan.
Efendim.
Yolun başından arabamı getirir misin?
Nerede abi araba?
Yolun başında dedim ya ayol.
Tamam amına koyayım, niye ters diyorsun?
Çocuklarla üst perdeden konuşmasan mı canım?
Yarrağını yalarım. Üst
A cookie? Oh, oh my god, alright. Damn, she just threw the change at me. Alright, which one are you on, the red velvet?
Give me now.
Oh, okay, here you go.
Thanks. Leyla? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bu saate kadar bizim mekanımızda kaplanan hiç yok. Kimse bağın posta koyamadı. Kimse.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın.
All this lovely static, you're just gonna go, whoop, and the static.
Of ya, sinirim bozuldu. Çevirdim yanlışlıkla.
Yeah!
Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş buldum. Hayırlı olsun. Ceket almışsın. Ha, bugün aldım. Nasıl, güzel mi? Sıcak değil mi? Ha yok yok kanka, bu zaten hava alıyor bu. Yazın da kullanılabilir yani, hiç sıkıntı yaratmıyor sıcaklarda.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Bu dikiş makinesi. Bu da... Şşş, sen anladın.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah. Ee, düşmemi bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Shut the fuck up! Leave me alone! Just leave me the fuck alone!
Ne bekliyorsun?
Ne yapmam gerekiyor? Daha önce hiç ders çalışmadım.
Kardeşim bekleme gelmeyecek.
Nigga wanna see me.
Sen bilirsin. Prenses.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Abla bir şey diyeceğim ya. Çorapları da çıkartayım mı ben?
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.
Ağzından kötü, küfürlü bir laf çıkmasın senden ricam bu lütfen. Çünkü bu telefon hassas bir telefon, bana bildirdiler şimdi. Alo.
Alo.
İyi akşamlar beyefendi, buyurun.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Cevdet.
Kimdir bu?
Lan şerefsiz.
Hadi şerefsiz sensin lan.
Lan namussuz.
Kavat pezevenk.
O bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Arkadaş.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umurumda mı ki bu dünya?
You mean one. You really are a hero. You're as You mean one. You really are a hero.
No,
Pendejo, maricón de la mierda.
Gösteriyor. Serkan'ın duygu tepkileri her şeyi gösteriyor.
Anne sen beni yaptın, anne yaptın!
Niye?
Yaptın!